Arkadaşlar bugün kanalıma hoş
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber cezalı challenge oynayacağız. İki tane yumurta var. Burada da görevler falan var arkadaşlar. Şu an kim kiminle eş eşe yaptığımızda geç oraya.
Taş makas yapacağız.
Yok. Kim kiminle eş eşe yapacağız. Öyle daha kolay oluyor. Hemen hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Lan yaklaşma, geç lan şuraya, ben uzaklaşıyorum siz görünün diye. Eşek. Hadi. Ki lan taşın arası kim kim <laughs> kim kiminle eş.
Taş. Eş.
Ömer birinci.
Ömer. Hadi.
Kim kiminle eş eş.
Eş.
Berat ikinci.
Gel. Bunda yok, bunda yok.
İyi, bunda eşit oluyor. Buna taşın makas yapacağız.
Ya bir de biter hemen hadi.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Ben üçüncüyüm arkadaşlar.
Nasıl oğlum? Bu üçüncü değil mi?
Arkadaşlar düğme.
Ben ben. Birinci kimdi?
Ben.
Düğme.
Ya bu bu. Ben değil.
Sen miydin?
Arkadaşlar düğmem var nasıl?
Düğme mi dövme mi? Dövme mi?
Düğme.
Düğme ne oğlum?
Şu an şu an ipucu düğmeye bakıyorum.
Dövmeye düğme diyor.
Düğme, düğme, düğme.
Evet, ilk Ömer olduğu için karıştır bakayım sen şunları, ben kameramanım. Yumurtalar ezmek de.
Seç.
Oh.
Kamera kameraya ya sen oku, bunu oku, ikisini de okuma yazması yok.
Ver ver ver.
Kameraya göster.
İstediğim bir kişiye tokat at.
Oo.
Aha. Ya ya kazandım ben vurmuştum değil mi o arkadaş seni?
Kime tokat atmak istiyorsun? Lan yapma dur. Kavga yok.
Dur, vura- vurabilirsin. Ceza oğlum, bekle.
Evet oğlum.
Bekle, kaçmak yok.
Ve kim kim vuracak? Ev.
O.
Hadi.
Kesin vuracağım.
Kime?
Ne?
Ama çok hızlı vuracağım. Sana.
Sen bana da gelirse sana vurur.
Ben sana da boyum yetişmiyor diye yavaş geldi.
Bu ne oğlum? O görev nerede mal? Nereye koydun o görevi?
Ne bileyim ben.
Salak mısın ya?
Katladım geri koydum dedim. He bu bu.
Bu mu? Eğlendi bu görevi arkadaşlar. İkinci kim? Berat ver.
Kolaydı.
Oha eşek, tut kamerayı. Evet arkadaşlar, şu an çarkamayacak eşek Berat'ta.
Hıyar hıyar.
Seç.
Hangisi?
Çek dur lan, elim nerede?
Geçsene eşek. Ver ben okuyayım.
Burası.
Sal.
Akı.
Evet arkadaşlar, Berat'ın seçtiği oğlum bu ne lan? Bu sen ne?
Yağmurun altında kaldı o.
Ben Fenerbahçeliyim diye var. Ay.
Ne var oğlum, bu kolay.
Arkadaşlar bu arada bunu söylemeyi unuttuk. Puan topla pu, pu, puan toplayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Diğer, en çok kim puan toplarsa diğer videoda arkadaşlar, diğer Ömer topladı ya.
Sana çarpmıyor.
Lan bir sus lan. Kapı çarşı karşı. Diğer Ömer eşek kırdın kırdın.
Seni çarpıyor.
Evet arkadaşlar size anlatacaktım ancak bu aksilik yaptı. Aşağıda biriyle kafayı vuruyordu. Diyelim Ömer üç puan da bitiyor. Ömer diyelim üç puan topladı arkadaşlar. Diğer videoda kral olacak, diğerleri köle olacak. En çok kim puan toplarsa o sus lan, o kral olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kural bu. İkinci kimdi?
Sanki sanki
Bendim.
İkinci.
Üçüncü bendim.
sanki abi şöyle bir tane polisler kapıyı kırmak için yapıyor ya.
Aa ben cezayı yapmadım, bekle. Ben cezayı yapmadım. Benim cezam.
Aa evet. Bu Fenerbahçe'nin diye bağırmadı.
Evet. Bak.
Ben Fenerbahçeliyim.
O birazcık hızlı bağlıyor.
Arkadaşlar aslında la bir sus lan be.
Ya boş yapma ya. Bura yankılanıyor mal.
Aslında arkadaşlar dışarıda yapacağız da hava hem şey yağmur yağıyor, o yüzden içeri geçtik. Sıra bende. Al karıştır.
Git video. Bir. Al.
Evet seçiyorum. Şunu seçmek istiyorum.
Ver bana şimdi bak.
Oğlum bu boş lan.
Yok.
Ha yok boş değilmiş.
Yumurta kır kafanda.
Tamam yapacağım. Sen bir puansa bu da bir puan. Ben diğer iş, şey için arkadaşlar kral olmaya çalışacağım. Yapacağım oğlum bu görevi.
Ama burası kirli ne?
Aldım. Aşağı iniyoruz.
Kirli.
Aşağı inip arkadaşlar kıracağım. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yumurta var. Berat kafamla kıracak. Al kamerayı tut. Şimdi evet son. Var tavana tut lan.
Sana tutuyor.
Kafam oğlum bayağı buraya mı? Bari buraya burada kır lan.
<laughs> Oğlum oğlum bu da çok yağlı bağlı.
Peki üstünü çıkartsam mı?
Abi.
Şunu çıkartayım bari. Ver şunu.
Oğlum harbi yapacağım ya.
Yapacağım oğlum hadi lan hepsi düştü eşek hadi.
Neyse tamam.
Ey!
Arkadaşlar.
Aa.
Gördüğünüz gibi.
Ya Ömer nasıl çektin oğlum sen ya? Çekebiliyor musun?
Berat'a ver ver kamerayı lan çekemezsen.
Ben çektim çok güzel çektim ya.
Arkadaşlar bir de burayı temizlemek var.
Muhammed kafasında kırdı.
Abo.
Oğlum çok hızlı hissediyorum var ya kafamı.
Yumurta da kırdı.
Oğlum şurayı temizlemek için bir şey yok mu lan? Temizle şurayı.
Lan kurtarıyor bu.
Bir koyuver bari yesin lan.
Iiii.
Ne?
Salak ya. Al şu çöpe git. Şunu bir yere temizlememiz lazım arkadaşlar. Ay!
Ne oldu? Anne fırça.
Kafamda çok ıslaklık var.
<laughs> Oğlum şey çok kötü gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi.
Lan
Kafam o.
Arkadaşlar şu an sıra Yahya'da.
Kuralları nereye koydunuz?
Orada. Nerede lan harbiden? Bir dakika al sen kamerayı.
Cebindeymiş lan eşek.
Sıra Yahya'da arkadaşlar.
Yahya arkadaşlar. Pide yiyor ya Allah.
<laughs>
Dışarıda arkadaşlar bari cenaze var.
Eşek gibi ye, al şunu. Ye. Bu arada saçım bok gibi oldu arkadaşlar. Yıkadım biraz da. Defterin okuma yazması olmadığı için.
Göster ilk, ba ilk başta kameraya göster. Ne yazıyor? Bir kişi.
Bir kişinin yanına git, ben kimim de. Diyeceğim sana.
Kimin yanına?
Mesela Eymen'in. Ha Eymen'in.
Hayır biz seçeceğiz.
Ha biz keseceğiz. Oğlum harbi.
Arkadaşlar bir tane abla var.
Harbiden diyeceğim.
Onun yanına gideceğiz şimdi. Hadi gidelim.
Ben kimim?
Evet arkadaşlar söyledi. Arkadaşlar söyledi ama ablaya göstermedi çünkü arkadaşlar e, göstermeyin dedi. Öyle söyleyin dedi. Evin içine girip söyledik. Bir sen miydin? Ben birim, bu da bir, bu da bir. Herkes bir arkadaşlar şu anda. Ka- sen bir miydin? Bu birdi lan, bu birdi, al. Tut.
He, ben de he ilk sen miydin?
Ömer.
Evet, birinci ben değilim.
Üç tane görevimiz kaldı.
He ilk ben değilim o zaman.
Biz kaç kişiyiz? Dört kişi. Şuradan bir tane daha seçiyorum. Bir tane daha seçtim.
Herkes bir tane ceza çeksin aslında.
Evet. Seç. Bekle açma. Seç. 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 Bu da bana. Elimde kalmadı, atıyordum. İlk önce Ömer olduğu için arkadaşlar kamera düzgün tut.
Çiğ yumurta.
Nereden biliyorsan okuma yazmam var eşek. Ömer.
Kameraya göster.
Birisinin yanına gidip değişik ses çıkar.
Kafanda çiğ yumurta kır.
Yani bu görev nasıl söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu görev sen nasıl kafana
Söyleyeyim hadi. Kimin evine gideceğiz ki?
dışarıdan bir kişi değişik ses çıkartasın. Yani arkadaşlar ne bileyim hatta bazı e, YouTuber'lar ka, e, motor vlog falan kargalarla tavuklarla ses çıkartıyorlar ya, değişik sesler. Eee falan diyorlar ya yani. İşte gidip birisine diyecek.
Hı.
Mecbur. Pas mı devam mı?
Devam.
Ama tanımadığımız kişi yani. Dışarı şu an cenaze olduğu için bir sürü kişi var. Birisini diyeceksin. Biz seçeceğiz. Ama tanımadığımız kişi yani.
Tamam.
Tamam mı?
Benim tanımadığım kişiye.
Evet. Bu Yahya bu senin miydi?
Ne diyeceğim? Ha? Ne
Hadi.
Bu Yahya'nın mı?
diyeceğim?
Değişik sesler çıkartacağım.
Ha?
Tamam mı?
Ne?
Evet. Abi bayağı bağıracaksın. Hadi, hadi arkadaşlar gidelim. Evet arkadaşlar indik. Pes dedik. Oğlum niye bizi aşağı indiriyoruz? Yorulduk ya.
Sıra kimde?
Ben düştüm.
Sen de. Biz abi düştü ama.
Sıra bende.
<laughs>
Arkadaşlar sıra bende.
Hadi yumurta çıkıyor kafana çıksın.
İstediğim bir kişiye görev ver. Aa,
Tamam, kime veriyorsun?
Aranızda yine kim çok
Oğlum ondan mı uğraşıyorsun? Hadi hızlı ol, sen yorgunum bayağı ya.
Bir dakika. Ne yapabilirim?
Hı.
Şunu hadi çek.
Berat söyledi.
Ana ama ama götümün üstüne gerekecek.
E ne yapacağız? Bana ne oğlum?
Ne yapacağız?
Şınav çekecek arkadaşlar. Hadi çek.
Ne yapacağız?
Kaç tane şınav dedin?
Ee,
Kaç? Hadi hızlı ol ne?
e, altı.
Ee, diye. Hadi altı tane.
Altı tane çekemezse puan sayılmıyor.
Bu da şınav oğlum bu ne? <laughs>
<laughs> Altı tane çekemezse puan sayılmıyor ha.
Şuna. İki.
Tamam mı?
Oğlum verilmiyor zaten puan oğlum, sen veriyorsun.
Ha verilmiyor puan zaten değil mi? O nasıl puan lan?
Altı.
Helal lan sana.
<laughs> Altı tane saydım bilmiyorum da neyse. Sıra kimde? Sende.
Tamam.
Ya yok oğlum ne sende, bu bitti ya sende.
Bende mi?
Evet.
Tut.
Son bir kart kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar iki, iki, bir açtım. Ben Fenerbahçeliyim diye var.
Ya.
Hadi.
Tamam. Ben Fenerbahçeliyim. Vardım arkadaşlar. Bu kadardı. Ya ya.
Ay video kapanışı yapın. Şimdi geçin.
Ama bu var lan da bu var.
Ha yo yaptınız ya.
Ay hepimiz. Ha bunu yapmadım.
Var.
He? Ya ya da var.
Hepimiz ikiyiz ya. O çok lan. Aslında bir tane daha yapmamız lazım.
Var ya.
Üç puan demedik mi?
Yumurta da var.
Aa bir dakika. Bir dakika bir sus bir
Yumurta da
Ya sus.
sus bir sus.
var.
Bir sus. Oğlum aslında sende miydi ilk bunda mıydı lan?
Ya ben en sonundum herhalde ya. Neyse boş ver gel.
Tam neyse.
Kağıdı nereye koydun kağıdını?
Arkadaşlar en son Muhammed de herhalde üçüncü Yahya'ydı.
Sana verdi. Bana verdi. Yahya'nın kağıdı bendeymiş arkadaşlar.
Ama üçüncü Muhammed yaptı.
İstediğin bir kişiye tokat at. Kime atacaksın?
Hmm. Bana atacak buna. Oha, bu
Oğlum o kadar da. <laughs>
Oo.
lan.
Neyse arkadaşlar üç kişi eklediğimizi.
Geçin. Bu sefer de ben şey yapayım. Neydi? Siz geçin ben şey yapayım.
Tamam çık. Üç tane.
Kapanış siz yapın bu sefer de.
Tamam üç tane tuttum. Üç tane kişiye kim yapacak bakalım. Bir tanesini değiştirelim.
Oğlum sen ne yapıyorsun ki?
Zor görev koyalım. Hangisi zor olsun? Bu kolay.
Kim seçecek?
Aynen oğlum tamam bak bu zor.
Aa Yahya. Bir dakika hepimiz.
Bu sefer ilk ben seçeyim mi?
Aa Ömer. Ömer iki. Ömer elendi o zaman. Üçümüz. Üçümüz Ömer bir.
Ömer iki, o da iki mal.
Lan nereye ki? Ömer bir.
Aa Ömer bir.
Ömer bir. Yapmadı ya oğlum. Ömer bir.
Evet bu eğlendi o zaman, eğlendi.
Elendi, üçümüzün arasında yapacağız. Sen bir dahaki videoda kölesin.
Tamam üç tane seçiyorum. İlk ben seçiyorum bu sefer.
<laughs>
Tamam. Bana fark etmez.
Seç.
Şöyle bak. Bak mazlum al diyeceğim, mazlum al diyeceğim.
Bunu seçtim. Sonra göstereceğim. Herkes bir seçsin.
Tamam.
Sen yapmazsan.
Bu sefer de ben seçeyim.
Bu da Yahya'ya kaldı. Aç bakayım ver ben okuyayım.
Benim o ha.
Ne yazıyor?
Bu nasıl Enes?
Ben Fenerbahçe'yim diye var. Ben de geldim.
Haha kolay. Tamam ben yaparım onu.
Tamam.
Yapayım şimdi.
Yap.
Ben Fenerbahçeliyim.
Evet. Benimki hangisiydi lan? Benimki buydu herhalde. Aynen buydu.
Ben
İstediğim bir kişiye tokat at. E biz niye eşit oluyoruz hepimiz yaparsak?
Aa tamam tamam. Bir dahakine de gel.
Tamam. Sana atacağım Berat.
Diğerine de. Tamam.
Sana atacağım. Bu Yahya'nın bu elimde şu an cebime koyayım unutmayayım. Oo mükemmel vurdum ya. <laughs> Al.
Ver kamerayı.
Şu an Yahya'ya Yahya'nınkini açıyorum.
Şu an Yahya'da sıra.
<laughs> Yumurta kır.
Ne çıktı?
Hayır.
Aa yapacağım mı yapmayacağım mı?
Yapacak mı?
Yapmayacağım.
Tamam Yahya elendi.
Eğlendi.
Tamam ikimizin
Ya e, Berat'la ikimiz kaldık.
Ya biz eğlendik ya.
arasında.
İkimiz kaldık Berat'la.
Çok kötü şeyler çıkıyor değil mi ya, ya, ya bize?
Evet.
Hadi ilk ben mi seçeyim bir dahaki?
Sonrasında bana yumurta kır çıkmıştı değil mi?
Tamam.
Ben seçiyorum.
Hadi orada. Bana ne çıkıyor?
Bunu seçtim.
Burası.
Tamam bu da bana. Aç.
Açıyorum.
Aç.
Yine aynı istediğim bir kişiye tokat at.
Oğlum biz, sen niye aynıları seçtin? Bu kolay.
Oğlum bu kadar kağıt var lan zaten çünkü ne?
Oğlum aslında ikisi...
Arkadaşlar bak bu kadar kağıt var.
Aa bir dakika, ikisinin de aslında ceza koyman gerekiyor. Niye biliyor musun?
Bak bu kadar var.
Çünkü ikimiz kaldık oğlum sadece.
Tamam lan dur bakayım.
Yanlış yaptın oğlum, al sen. Belki de yanlış yapmamışsındır.
Şu an arkadaşlar ceza bulmaya çalışıyorum. Tamam bak yumurta kırı buldum. Bir tane ceza.
Hı.
Bu değil, bu ne? Bu da değil. Bu da değil. Diğer kağıt nerede lan? Elimdeymiş ama.
Ben yumurta.
Oğlum ikisi de zor ama.
Tam ikisi zor.
Oğlum ikisi de zor oğlum ya.
Şu tarafta bir kişinin yanına git.
Ve ikisini de yapamam ki oğlum bence ya.
Hı?
Ve ikisini de yapamam ki oğlum, çok zor yapıyor ya. Çok zor oğlum bunlar ya. Başka bir şey seç.
Oğlum sen dedin ya zor görevleri seç, zor görevleri seçtim.
Bunlar o kadar da zor. Oğlum o kadar da zor niye yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar en zorlarını seçtim.
Oha.
Ben bunu seçiyorum.
Yumurta kaldı.
Evet arkadaşlar ben kameraman olduğu için hep ilk ben seçiyorum. Ananı ya.
Yumurta mı?
Ne yumurta kırma?
Bir kişinin yanına git ben kimim de.
Yapmayacağım mı?
Yapacağım mecbur. Kazanacağım oğlum bu şeyi.
Benimki de yumurta herhalde. Yumurta kırma şey.
Benimki yumurta.
Yumurta kır kafanda.
Tamam. Ben ben yapamam.
Yap.
Ben pes. Sen yapacak mısın?
Yapacağım.
Oğlum olmuşsun sen. Oğlum ne?
Yapacağım. Yapacağım. Diğer türlü ben geliyorum oğlum. Sizi köle yapacağım.
Lan sen ne yapıyorsun?
Köle yapacağım sizi.
Oğlum.
Hadi gidelim bakalım diyelim ben kimim diyeceğim.
Şimdi ama tanımadım birisini.
Yani ama ben tek başıma gitmek istiyorum ama vallahi diyeceğim birisini.
Arkadaşlar.
Ya ama kameraya benim çekmem gerekiyor uzakta.
Arkadaşlar yumurtalar lezzetlidir.
Öyle şey olmaz.
Yahya çeksin, Yahya gelsin.
Ben geleceğim.
Yumurtalar lezzetlidir arkadaşlar.
Tamam gel. Söyleyeceğim. Şu an bir zamanı bekliyorum diyeceğim. Evet arkadaşlar diyeceğiz şimdi.
Ben kimim?
Alaaddin'in oğlu değil misin oğlum sen?
Ya.
Cam Alaaddin'in.
Arkadaşlar görevi yaptım. Hatta size şey. Ama arkadaşlar çok zorlandık çünkü birisini buluyoruz, yanına gidiyoruz. O gidiyor öyle arkadaşlar. Yani diğer videoda ben kralım, diğerleri köle. Kanala abone.
Ama ben yardımcı olabilirim. Çünkü ben iki, iki tane ceza yaptım.
Niye?
Diğerleri diğerleri kaç tane yaptı oğlum ya?
Öyle bir şey yok. Tamam, Yahya da iki tane yaptı.
Ne?
Yahya da iki tane yaptı. Direkt köle olun, direkt köle olarak iki tane yaptı.
Yok ya ya nasıl iki tane yaptı oğlum?
Evet arkadaşlar, neyse videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.